Ve başladık. Türkiye Arjantin'e karşı. Yola devam ediyor. Rodrigo de Paul şimdi. Messi. Şut deniyor. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Eren Elmalı. Gonzalez. İlerleyecek bir yol buldu. Gonzalez. Gol! Arjantin! Arjantin'in golü! Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo. Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda önünde kimsenin durma ihtimali yok.
Türkiye şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
İlerlemenin yolunu buldu. Bitirebilecek mi?
Hakem
Penaltı kararı vermiş gibi görünüyor. Evet, penaltı. Türkiye rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. Ve kurtarmayı başarıyor. Ve top dışarıda. Out. Risk tehlike yaratabilir. Top şimdi Lionel Messi! Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Enfes bir dokunuş. Rakibini hızlıca geçti. Adeta şov yapıyor. Topu kapıyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Türkiye topa hakim olan taraf olsa da geride. Müthiş kafa. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi. Paredes. Pas isabetsiz. Güzel gördü. Arkadaşını yolladı.
Arda Güler. Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Arda Güler epey kararlı ve enerjik bir performans ortaya koyuyor. Kendine güveniyor. Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Başarılı hakimiyet. Şut geldi. Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı. Ama bu sefer de olmadı.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Daha iyi paslar gördük. Alexis McAllister aldı topu. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. De Paul. Gonzalez geçmeyi başardı. Güzel mücadele etti. Takım arkadaşını yolladı. Şimdi Julian Alvarez'de. Gonzalez kurtulmayı başardı. Orta gönder. Kaleye! Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka! Süper gol! Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Evet, fark 2 vuruyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Ah be! Ne fırsat ama!
Elleriyle teslim etti. Kaleci ve şut! Ah, direkt top atlıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
İyi bir kontratak fırsatı.
Tam koşu yoluna attı. Vites yükseltiyor. Bitirebilir mi? Ah, hafızalara kazanacak bir gol geliyordu.
Kerem Aktürkoğlu biraz fazla düşündü gibi. İçgüdülerine güvenmesi gerekiyordu.
Çok güzel oynadı. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor.
Julian Alvarez aldı topu. Geniş oynuyor. Ortaya nişanlı. Müthiş bir kafa. Çok az farkla.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Two added minutes has been indicated.
Güzel bir pas geldi. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kafa! Etkileyici bir gol. Tam da devre arası gelmişken çok çarpıcı bir gol. İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
Julian Alvarez! Muhteşem bir kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve ilk devre tamamlandı. İki tarafın da kontrolü ele geçiremediği ciddi anlamda çekişmeli bir karşılaşma.
Please welcome everyone, our lads.
Fark yalnızca bir. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
İkinci yarıya başladık. Kenan Yıldız direkten dönüyor. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Paredes, De Paul. Alexis McAllister aldı topu. Lionel Messi topu aldı. Top Alexis McAllister'da. Kerem Aktürkoğlu. Çok iyi düşündü. Pas geliyor. Güzel vurdu. Ve top boşluk tekrar denedi. Gol geldi. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
İlginç bir top geldi. İlerliyor. Bitirebilecek mi? Evet, sert bir vuruş. Ve top dışarıda.
Güzel büyük tehlike. İşte şans. Top değerlendirebilir. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü. Geldi gol. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Eşitlik bozuldu. Maçın iyi vurdu. Ve top kontrol, bir fırsat daha. McAllister. Türkiye kısacık süreye 2 gol sığdırdı.
The attendance for this match was 81,007.
Maçta atılan 5. golü kaydederek öne geçiyorlar. Aradan bir pas. İlerlemeye devam ediyor. İşte şut! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur. Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Arjantin için kontratak fırsatı. Alvarez. Ara pas deniyor. Arda Güler tüm baskının odağında gibi duruyor.
Onu markajı almamalarının sonucu kötü oldu. Artık akıllanmışa benziyorlar.
McAllister. De Paul. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Şut mu geliyor? Uzaklaştırmayı deniyor. Biz bile hissettik. De Paul. Atakan Karazor. Topu kazanmak için iyi mücadele etti. Başarabilir mi? Yani denemeye devam ederlerse başarmaları mümkün.
Türkiye güzel fırsatlar yaratmaya devam ediyor.
Substitution.
Birini değerlendirmeyi bile başarsalar hatırı sayılır bir ivme kazanacaklar.
Paredes. Orkun Kökçü ayağını koyuyor. Harika performans. Ve şut! Gole geldi. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Gonzalez. Gonzalez kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Otamendi topu geri alıyor. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Substitution in progress.
Samet Akaydın. Arda Güler topun peşini bırakmıyor. Zeki Çelik kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. İyi oynadı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Evet, acele edilmediği için hücum sönüp gitti. Bitiricilikten eser görmedik.
Şiddetli müdahale diye buna derim.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Yeniden deniyorlar. Büyük hayal kırıklığına uğradı. Ve hakem oyunu durdurup sarı kart gösteriyor.
Substitutions taking place.
Arjantin bir başka değişiklik daha yapıyor.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Çok güzel.
4 added minutes has been indicated.
Tagliafico topu geri almayı başarıyor. Kontratak şansları var. Aradan gönderiyor. Müthiş bir hareket. Şuta çeviriyor. Bir anlığına zaman dondu. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Hakan Çalhanoğlu kısa oynamayı deniyor. Alejandro Garnacho. Şimdi Julian Alvarez'de. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Türkiye hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı. Başta yaşadıkları aksiliğin üstesinden gelmelerini izlemek oldukça keyifliydi. Kenan Yıldız maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Bugünkü performanslarıyla mutlu olmalılar. Yüksek gayret gösterdiler ve sonunda da hak ettikleri galibiyeti almayı başardılar.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.